Merhabalar. Bugün sizlerle konuşacağım şey hastalık değil. Ama yaşam kalitemizi artıracak, hastalıkları önleyecek çok güzel bir meyve. Kış mevsimi bitiyor, artık az kaldı, sonlarına geldik. Hemen derim ki mevsimi kaçırmadan ayva alın ve bu söylediğim tarifi yapın. Bundan sonra eklenmiş olan diğer iki videoda hem ayvanın yararlarını hem de ayva çekirdeğinin faydalarından bahsedeceğim. Ayva çekirdeği ile ilgili güzel meme başlarındaki özellikle çatlaklar için kullanabileceğimiz güzel bir jelden bahsedeceğim. Bu jel aynı zamanda benim gibi botoks yapmayı sevmeyen, vücuduna yabancı protein almaktan hoşlanmayan bayanların yüzlerinde kullanabileceği bir jel. Bu jeli yüzünüze, elinize, boynunuza veya yara olan herhangi bir yere sürdüğünüz zaman bir 15-20 dakika bekleyin. Bunu daha sonra güzelce temizleyin ve yüzünüzdeki gerginliği çok güzel hissedebileceksiniz. Ben de her gün sabah akşam yapıyorum. Yüzüme, boynuma, ellerime mutlaka sürüyorum. Ayvaları aldım kış boyunca. Onları güzelce marmelat yaptım. Bir kısmını yedim. Çünkü hem bağışıklık sistemini güçlendiriyor, hem bol lif içerdiği için kabızlığı önlüyor, hem de tadını da çok seviyorum. Bu yüzden kış boyu aldığım ayvalardan çekirdeklerini çıkardım. Bunları dolapta saklıyorum, buzdolabında. Eğer dışarıda saklarsanız küfleneceklerini unutmayın. Daha sonra bu ayva çekirdeklerinden internette farklı tarifler var ama ben şöyle uyguladım. 4-5 çekirdeği ayırıyorum. Küçük bir krem kutusunun içine 3-4 kaşık sıcak su döküyorum. Bununla bir iki gün bekletiyorum. 2 gece bekleyen bu karışım biraz kıvamlanıyor. Daha sonra da bunu hep buzdolabında saklıyorum. İşte size nefis bir yara jeli. Özellikle emziren anneler bebeklerine herhangi bir kimyasal madde gitmesin diye endişe duyan anneler çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir jel bu. Mutlu yaşlanma dediğimiz yaşam kalitesini artırarak ve yaşamdan keyif alarak yaş alan kadınlar için söylüyorum. Yaşamın izleri yüzümüzde gözükmesin, fazla belli olmasın diyorsanız ayva jelini bir botoks gibi Sabah akşam yüzünüze sürerek rahatlıkla bu görüntüyü sağlayabilirsiniz. Evet, hadi bakalım hanımlar, kış bitmeden ayva çekirdekleriyle bu jelimizi hazırlayalım, buzdolabında saklayalım ve mümkün olduğu kadar da sabah akşam sürelim. Bebeklerimize, çocuklarımıza da herhangi bir yaralanma zamanında gene sürebiliriz veya egzama benzeri döküntüleri olduğunda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hiçbir zararı yok, bunu söylememe gerek yok zaten. Size çok etkili, son derece kolay, tam mevsiminde olduğu için rahatlıkla bulup yapabileceğiniz bir yara yanık merhemi yapımı tarifi vereceğim. Özellikle yeni doğum yapmış annelerin meme başı çatlaklarında son derece güvenle kullanabilecekleri bir jel olacak bu. Meme başı çatlağı niye oluşuyor? Özellikle sürekli memede olan bebekler nedeniyle meme başı ıslak kalıyor uzun süre. Şimdi bizim normalde cildimizin üstünde asit manto dediğimiz bir tabaka var. Bu asit manto bizim cildimizin bütünlüğünü sağlıyor, koruyor ve diğer mikroorganizmaların cilt içine girmesine engel oluyor. Ama sürekli ıslak kalan bir doku, cilt ki meme de bunlardan bir tanesi, asit mantonun bütünlüğü bozuluyor ve bundan dolayı da mikroorganizmalar rahatlıkla girip mastit dediğimiz olaya neden olabiliyor. Tabii başlangıcı da oluşan çatlaklar. Bu çatlaklar daha yeni oluşurken bu tarifini vereceğim jelle meme dokusunun bütünlüğünü tekrar onarabilirsiniz. Memeyi diğer merhemlerle tamire çalıştığınız zaman her emzirmeden önce memenin yıkanıp sabunlu suyla temizlenmesi gerekiyor. Halbuki bunda doğal olduğu için böyle bir işlem yapmanıza da gerek yok. Peki ham maddemiz ne? Ayva. Tam da bu dönemde her yerde en yakınınızdaki markette bile bulabileceğiniz bir ürün ayva. Ayvanın kendisini kullanmıyoruz. Ayvanın çekirdekleri, burada görüyorsunuz şöyle 4-5 tane çekirdeği alıyorsunuz. 4-5 çekirdeğe çok az miktarda, bakın suyu görüyorsunuz. Yaklaşık ben 5 çorba kaşığı kadar koydum. Sıcak suyu içine boşaltıyorum. Bu kadar basit ve bu yaklaşık bir yarım saat bekleyecek şimdi. Yarım saat sonra sizin için resmini de çekeceğim veya yeni bir video çekeceğim ve böylece gerçekten oldu mu olmadı mı birlikte göreceğiz.
Ama sevgili anneler, bunu sadece meme başı için değil ama aynı zamanda çatlayan veya harap olmuş ciltlerde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir deneyin bakalım. Hem ayva reçeli yapın, onun çekirdekleriyle de böyle bir merhem yapın. Yalnız bu merhemi ya buzdolabında saklayın veya her gün yeni yapın. Yoksa uzun süre dışarıda bekletemezsiniz. Dışarıda beklettiğiniz zaman küflenecektir. Diğer mikroorganizmaların üremesi için iyi bir ortam oluşturacaktır. Bakalım, deneyeceğiz. Sizin de denemenizi istiyorum. Doğal şeyleri kullanmak tabii ki önceliğimiz her zaman. Şöyle geleneksel bu tıp yöntemlerini ben hiçbir zaman reddetmiyorum. Önceliğim tabii ki klasik Batı tıbbı dediğimiz konvansiyonel tıp ama bu destekleyici tıp yöntemleri de her zaman yanı başımızda duran, şamanizmden belki binlerce yıl öncesinden bize gelen öğretiler. Bunları da yaşatmak, devam ettirmek hepimizin görevi olmalı diye düşünüyorum. Evet, merhaba. Ayva çekirdeğim hazır. Jelim çok güzel oluşmuş. Şimdi ben ne için kullanacağım? Yaram yok, çatlağım yok. O zaman ben de el kremi olarak kullanıyorum. Nefis bir el kremi oldu. Kalanını da buzdolabına koyacağım. Ağzını kapatıp akşam geldiğimde tekrar kullanırım. Meme başı çatlaklarında, yara yanıkta dediğim gibi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunların dışında da el kremi olarak kullanabilirsiniz. Bakın yumuşacık yaptı. Gerçekten çok güzel. Anneler lütfen ayvanın her şeyini kullanın. Dün de reçelini yaptım. Yani reçel değil, marmelat. Ben biliyorsunuz çok az şekerle yapıyorum. Çok güzel oldu. Her marmelatın içine elma mutlaka koyuyorum. Bir ekşi elma veya Amasya elması katarsanız daha da lezzet veriyor. Onun dışında karanfil koyuyorum. Bir de tarçın koyuyorum. Gerçekten çok lezzetli oldu. O yüzden ayva bu mevsimde hazır bolca bulunurken el kremi olarak, yara merhemi olarak kullanmayı ihmal etmeyin. Kendisi çok sağlıklı. Yemeği ihmal etmeyin. Marmelatını yapmayı ihmal etmeyin.
Burada biliyorsunuz bu video kanalımda sadece hastalıkları anlatmıyorum ama yaşama dair, çocuğa dair veya kadına dair hemen her şeyi bu kanalda bulabilirsiniz. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin ve sevdiklerinize yararlanacağını düşündüğünüz kişilere de önermeyi ihmal etmeyin. Çok teşekkür ediyorum. Herkese çok keyifli, güzel bir gün olsun. Hoşça kalın.